Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce bir duyurum var. Son zamanlarda sayfaya bayağı bir abone geldi arkadaşlar. Yani yeni girenler oldu. Mevzuyu bilmediklerini düşündüğüm için bir hatırlatma yapmak istedim. Benim sayfamın konsepti şu şekildedir. Her gün Bitcoin analizi yapıyorum ve her cumartesi günü altcoin analizi yapıyorum. Bu altcoin analizinde 7 tane coin'un analizini yapıyorum. Bu coinler de şu an en popüler altcoin'lerdir arkadaşlar. Onların analizini yapıyorum. Eğer hafta içi her gün altcoin analizleri izlemek istiyorsanız o zaman katıl butonundan üye olmanız gerekiyor. iPhone kullanıcıları bu katıl butonunu göremiyor. iPhone haricinde başka cihazlardan giriş yaparsanız sayfama katıl butonunu görebilirsiniz diyerekten analizime başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle Ethereum'den giriş yapalım. Daha sonra XLM, Neo, Dash, XRP, Chainlink ve Cardano. Bunların analizini yapacağız. Ethereum'de günlük grafikte ne görüyoruz arkadaşlar? Önemli ortalama MA21'in altında olduğunu görüyoruz. Bu güzel bir tablo değildir. Ethereum'da şu an benim gözümde olumsuz bir tablo var. Ne zaman olumluya döner diye soracaksanız bakın arkadaşlar, burada iki tane ortalama var. Birisi MA10, diğeri de MA20. Yani kırmızı MA20, mavi de MA10'dur. Ve bu ikisi neredeyse kesişmek üzeredir. Yani bu kesişme güzel bir şey değildir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir senaryo olabilir. Bir tepki yükselişi gelebilir o seviyeye ama o seviye aşılmadıkça arkadaşlar olumlu olunmaz Ethereum için. Bu seviye neredir? 580 dolar seviyeleri. Yani ben 580 dolar üzeri gün kapatmasını görmem lazım. Hatta diğer günü de üzerinde kapattığını görmem lazım. O zaman olumluya dönerim Ethereum için. Ama şu an neticede kırılmış ortalamalar var. Risk var. Bitcoin düşerse arkadaşlar Ethereum de peşinden düşer zaten. Demeye gerek yok. Yani bu iki ortalamanın kesişmesi ne anlama geliyor? Bakalım arkadaşlar, biraz geçmişe inelim. Ne zaman pozitif kesişmişler? Bakın arkadaş, tam burada kırmızı ile, pardon arkadaşlar, tam burada kırmızı ile mavi kesişiyor. 350 dolarda ve bir daha negatif kesişmeden 350 dolardan nereye kadar gidiyor? 630 dolar.
Ve şu an ilk kez bir kesişme olacak gibi duruyor. Daha teyit edilmedi. Şöyle 2 gün kapanırsa o zaman teyit edilecek. Misal bu seviyeleri de kapattı günü bir kesişme olacak. Diğer günde bu seviyenin altında kapatırsa teyit edilecek arkadaşlar. O şekilde. Ama neticede 580 dolar üzerinde iki tane gün kapanışı gelmedikçe olumlu düşünmüyorum Ethereum için. Ve potansiyel yerler neredir? 500 dolar arkadaşlar. Orası potansiyel hedeftir düşüşlerde. Diğeri de 495 dolar. O seviyelerde de tutunamazsa arkadaşlar daha sert bir düşüş gelebilir. O da 430 dolarlara, 440 dolarlara. Bu nasıl olur? Bitcoin arkadaşlar 15.000 dolarlara bir düşüş yaşarsa o zaman Ethereum da bu seviyelere düşebilir. Ama Bitcoin öyle bir düşüş yapmazsa ya buralardan ya diğer bu ortalamalardan dönüş yapabilir. Ama neticede şu an olumlu durmuyor. Bir de haftalığına bakalım. Orta vadede ne durumda? Onu da bir değerlendirelim. Şimdi haftalık bu şekilde kapatırsa bir tepe teyit edilecek Ethereum'de. Tepe teyit edildikten sonra önümüzdeki hafta bir tepki yükselişi gelebilir. Önemli değil. Önemli olan Ethereum'da bakın 605 üzeri hafta kapatmak. 605 üzeri hafta kapatmadıkça Ethereum uçacak kaçacak denmez arkadaşlar. Önce o haftalık kapanışı bir görelim. O kapanış gelmedikçe de kademeli olarak tepki yükselişlerinle birlikte atıyorum. Bu iki ortalamalara düşmek isteyebilir. Bakın ilk ortalama şöyle 490 seviyelerinde. Diğeri de arkadaşlar 450-440 seviyelerinde. Yani sağlam düşüşler gelebilir. Bakın burada da tepeyi teyit ediyor. Ve üzerinde hafta kapatmıyor arkadaşlar. Ortalamaya düşüyor. İlk ortalamaya biraz tepki aldıktan sonra diğerine de düşüyor. Yani buralarda da öyle şeyler görebiliriz. İğneler gelebilir vesaire. Şu son tepe üzeri hafta kapatmadıkça arkadaşlar bu ortalamalara düşme riski var. Yani eğri oturalım, doğru konuşalım. Ha, buradan ayı piyasasına mı giriyoruz? Tabii ki de hayır. Ethereum 420 dolar altında hafta kapatmadıkça boğa piyasası devam ediyor Ethereum'de. Bir problem yok. Yani boğa piyasası büyük dalgalarla hareket eder. Nasıl anlatayım? Şu birinci dalga bir geri çekilme, ikinci dalga bir geri çekilme, üçüncü öyle öyle gider arkadaşlar. Yani kısa vadede olumsuzum ama uzun vadede olumluyum. Ne zaman olumsuza dönerim? İlk etapta şöyle 400, yani 400 dolar kırılırsa arkadaşlar o zaman olumsuz olurum uzun vade için. Tekrar o seviyelerin üzerine atarsa olumluya dönerim. Böyle anlatayım. Gelelim XLM'ye, orada durum ne? Stellar. Buna da bir değinelim.
Yani hemen hemen aynı tabloyu görüyoruz burada da. Yani burada bu mavi ortalama kırmızıyı kesmiş bile arkadaşlar. Bakın yükseliş trendinde mavi ortalama en üstte olması lazım. Bu da MA10. Eğer ikinci sıraya yerleştiyse olumlu olunmaz. Öyle söyleyeyim. Ve şu anda da bir düşüş trendi var. Görüyoruz. Buralardan alım yapılmaz arkadaşlar. Ne zaman yapılır? Yani minimum 0.18 üzerinde gün kapatacak. Diğer günü de kapatacak. O zaman tekrar olumluya döner. Ve bu ortalamada bütün ortalamaların üzerine dönünce deriz ki yeni bir yükseliş dalgası başlıyor. Bu olmadıkça potansiyel olarak 0.13'lere düşebilir arkadaşlar. Bu da size %20 zarar ettirir. Yani dikkatli olmak lazım. Bir de şöyle anlatayım. Uzun vadesine bakalım bir de haftalığına. Yani haftalıkta da eğer bu şekilde kapatırsak haftayı bir tepe teyit edilmiş olacak. Aynı Ethereum'da dediğim gibi kademeli olarak bu ortalamalara düşebilir arkadaşlar. Bunlar her hafta yükseliyor. Diyelim haftaya düşse 11.800, diğer haftada 11.800 diyorum pardon arkadaşlar. <laughs> 0.11 seviyeleri diyelim. Yani o bölgelere kadar bile düşüş gelebilir arkadaşlar. Ha bu ayı piyasası mıdır? Değildir. Ethereum'da anlattığım gibi. Şöyle de olabilir. Bir düşüş gelir. Bu ortalamalar yükselir zamanla. Tam şuradaki tepede buluşur. 0.100 yani 0.116 seviyelerine kadar bir geri çekilme gelebilir. Önümüzdeki haftalarda. Hemen bugün değil. Belki uçuş gelir daha önce, onu bilemem. Ama bu üründe alım yapacaksan basit arkadaşlar, çok basit. 0.197 üzerinde hafta kapatmadıkça alma. Çok basit. Bu seviyenin üzerinde hafta kapatmadıkça alma. Devam edelim. Neo'da tablo biraz daha farklı Ethereum'a göre. Yani burada bütün ortalamalar birbirine çok yakın. Yani kritik seviye Neo'da 15 dolar arkadaşlar. Oranın altına iki tane gün kapanışı görmemiz lazım. Diyelim geldi son kale 13.89. Oranın da altında gün kapatırsa düşüş iyice sertleşir arkadaşlar. Peki olumluya dönmesi için ne olması lazım? Minimum arkadaşlar 20 dolar, hatta 20.6 dolar üzeri gün kapatmamız lazım. Tamamen olumluya dönmek için. Bu gün kapanışı gelmedikçe bakın tepe, alçalan tepe var. Yani yükseliş trendi değil, düşüş trendinde arkadaşlar. Yükseliş trendine tekrar geçmesi için dediğim seviyenin üzerinde gün kapatması lazım Neo'nun.
Bir aylığına bakalım bu ürünün de. Bakın aylıkta da önemli ortalama MA21'e gelmiş. Tuzaklı bir kapanış yapmış üzerinde. Ama mum pek hoş görünmediği için diğer ayı da altında kapatmış. Şu an bu MA21'de tutunmaya çalışıyor. Bir altına bir üzerine. İğnelerde de MA10'a iğne atıyor. Bakın 13.60 dolarlarda. Bu ürünün son kalesi aylık bazda arkadaşlar 12 dolar. 12 dolar altında ay kapatmadıkça Neo uzun vadede olumlu. Niye öyle diyorum? Bakın aylık bazda yükselen tepe yapılmış. Yani ne anlama geliyor bu? Trend döndü anlamına geliyor. Uzun vadede problem yok. Ne zaman var? 11 dolar altında ay kapatırsa arkadaşlar. Neo'da durum bu şekilde. Gelelim Dash'a, orada durum ne? Arkadaşlar bakın hafta içi her gün altcoin analizi yapıyorum üyelerime. Yani gerçekten onları hep uyardım. Bu düşüşlerden önce çoğunu uyardım. Yani hepsini uyardım. Hepsi ona göre pozisyon aldı arkadaşlar. Zarar etmediler. Yani boş boş paylaşımlar yapmıyoruz. Bu katıl butonunda dileyen gelir arkadaşlar, faydalanır. Şimdi Dash'ta durum ne? Günlükte burada da MA10'un MA20'yi kestiğini görüyoruz. Bu kırmızı ile mavi ortalama. Yani bu ortalamalar nedir gibi sorular geliyor. Arkadaşlar internette bütün bilgiler var, araştırabilirsiniz. Ben grafik eğitimi vermiyorum. Bu indikatörler nasıl açılır diye sorular geliyor. Arkadaşlar eğitim videosu yapmıyorum ben. Ben burada işimi yapıyorum. Size seviyeler veriyorum. Siz o seviyeleri takip edin. Gerisi bende. Yani burada da bütün ortalamaların altında önemli ortalamaların yani olumluya dönmesi için Dash'ın minimum 102 dolar üzeri gün kapatması lazım. Diğer günü de kapatması lazım arkadaşlar. Ve ardından da bu mavi ortalama tekrar en üste giderse o zaman da derim ki trend döndü. Ama şu an bir düşüş trendindeyiz. Ve kırmamız için tamam bu ortalamayı kırdık diyelim. Bir de son tepemiz burası. Nere ora? 103 dolar arkadaşlar. Oranın üzerinde gün kapatmamız lazım bizim. Bir de haftalığa bakalım. Haftaya da yani haftalıkta bu şekilde ilk ortalama MA10'a iğne atmış ve oradan sert bir tepki gelmiş. Ama haftalık kapanış bu şekilde gelirse bir tepe daha teyit edilmiş olacak. Dash zaten yükseliş trendinde haftada, bakın tepeler yükseliyor. Önemli olan 66 dolar altında hafta kapatmaması bu ürünün. Bunu yapmadıkça boğa trendi devam ediyor Dash'ta. Kısa vade olumsuz bir piyasa var.
Uzun vade değil arkadaşlar, kısa vade. Diğer taraftan haftalıkta boğada olmasına rağmen aylıkta hala geçememiş. Niye öyle söylüyorum? Bakın arkadaşlar, yükselen tepe yapamamış. Hiç yapamamış. Gördüğünüz gibi hep alçalan tepe. Ve MA21'den de satış yemiş. Düşüşten önce de uyarmıştım. Demiştim bu MA21 önemli. Oradan satış gelebilir diye ve gelmiş. Şimdi Neo ve pardon Dash ne zaman alınır? 115 üzeri ay kapatırsa. Basit. O zaman ne yapar? Yükselen tepe yapar. Uzun vadeli boğa piyasasına girer. Kısa vade Bitcoin'i takip edeceğiz. Bitcoin'de düşüşler devam ederse bu ürünler de düşer. Bitcoin olumluya dönerse arkadaşlar günlük takip edebilirsiniz sayfamdan. Bu ürünler de yükselişe kademeli olarak geçebilir. Ama şu an gördüğünüz gibi aylık dirence gelmiş. Üzerinde ay kapatmadıkça uçacağız, kaçacağız diyemeyiz arkadaşlar. Gelelim XRP'ye, orada durum nedir? Arkadaşlar XRP'yi ben ta buralardan önerdim. 0.24'lerden, ardından çarpı 3 yaptı. Ve ondan sonra insanlar almaya başladı. Yani önerdiğim yerden değil, uçtuğu yerden almaya başladı ve ondan beridir düşüyor arkadaşlar. Şimdi realistik olacak olursak burada bir formasyon var. Aynı şey Bitcoin'de de vardı. Düşüşten önce uyardım, dedim alçalan bir üçgen yapıyoruz. Tepeler alçalıyor, dipler yatay. Aynı formasyon burada da var ve %70 aşağı yönlü kırılır. Ve şu an aşağı yönlü kırıldı arkadaşlar. Bu üçgenin hedefi çok derindedir. Yani 0.39 40'lara kadar düşebilir arkadaşlar. %20 zarar ettirebilir. Bunun olmaması için ne olması lazım? Şöyle 0.63 üzeri bir gün kapanışı görmemiz lazım. Bu olmadıkça arkadaşlar XRP tehlikeli. Kısa vade tepki yükselişleri tabii ki gelebilir. Bakın burada da o kesişme olmuş. Mavi ortalama ile kırmızı. Yani bu ortalamalara bir tepki yükselişi çok normal. 0.57 dolar. Diğeri de 0.6 dolar. Yani buralara tepki yükselişleri normaldir. Ama olumluya döndüğü anlamına gelmez. Ne zaman olumluya döner? 0.62 üzeri gün kapatırsa. Bu günlük grafik arkadaşlar. Bir de haftalığına bakalım. Orada durum nedir? Haftayı da bu şekilde kapatırsa kademeli düşüş bekliyorum. Nereye? Ta bu ortalamalara arkadaşlar. Yani 0.40 seviyelerine kadar kademeli düşüşler olabilir. Bir %20'lik düşüş gelebilir arkadaşlar. Ne zaman alınır? Ne zaman yükselişler devam eder? 0.63 üzerinde bakayım bir. Evet, hafta kapatırsa arkadaşlar o zaman olumluya döner. Bu olmadıkça uçacak kaçacak diye düşünmeyin.
Her şey dalga dalga yükselir. Burada da uçacak kaçacak diyenler ne yaptı? Bakın düzeltme teyit edildi. Üzerinde hafta kapatmadıkça almadılar ve sert düşüşten faydalandılar. Burada da aynı şey var. Tepeler teyit edildi mi arkadaşlar? Üzerinde hafta kapatmadıkça alınmaz. XRP'de durum bu. Gelelim Chainlink'e. Orada durum nedir? Burada da arkadaşlar günlükte alçalan tepeler ve dipler yapıyoruz. Bu güzel değil. Diğer taraftan da kırmızı ortalama MA50'den destek alıyor. Bu güzel. Buradan tepki yükselişi geldi diyelim. 12.60 ilk hedef olur. Ve potansiyel hedef 13.03. Ama oradan tekrar düşüşe geçebilir arkadaşlar. Bu ürünün olumluya dönmesi için en azından 14.36 üzeri gün kapatması lazım arkadaşlar. Bu olmadıkça kademeli olarak şu diğer ortalamalara düşmek isteyebilir. 10 dolar seviyelerine düşmek isteyebilir arkadaşlar. Yani bakın böyle bir görüntü var ortada. Bu beyaz ortalama hiç test edilmemiş. Bir ihtimal bir test edebilir orayı 10 dolar seviyelerinde arkadaşlar. Dediğim gibi Bitcoin olumluya dönerse bunlar da olumluya döner. Ama arkadaşlar Bitcoin'de de net bir sinyal yok hala. Bir vurkaç yapıyoruz vesaire ama orta vadeli yükseliş başladı diyemiyoruz. Haftalıkta da bir tepe daha teyit edildi. Alçalan tepe. Alçalan dip yapmadıkça problem yok. Neresi orası? 9.2 dolar altında. Hafta kapatmadıkça orta vade için problem yok Chainlink'te. Yani alçalan tepe yaptık tamam ama alçalan dip yapmamamız lazım. Yaparsak da diğer hedefi 7.90 dolarlar 8 dolarlar olabilir. Yani arkadaşlar dikkatli olmakta fayda var. Chainlink haftayı 14.66 üzeri kapatmadıkça olumlu değil orta vade için. Ya bir dip yapacak ki bura potansiyel diptir aslında, MA21 önemli bir destektir. Ama arkadaşlar maalesef Bitcoin'e bir düşüş gelirse bu da düşer yani. Dua edelim Bitcoin düşmeden Chainlink'te bir pump gelsin arkadaşlar. Bu MA21 çalışsın. Sarı ortalama ve bir pump gelsin. Ha o zaman Bitcoin ardından düşse bile bu MA21 kırılmaz. Yani 11.28 kırılmaz ve yükselişine devam eder. Ama diyelim öbür senaryoda kırdı ve arkadaşlar haftayı da 9.30 altında kapattı. İşte o zaman Chainlink için sıkıntılı olur. Bir de aylığına bakalım. Aylıkta da arkadaşlar alçalan tepe yapmışız. Son dipte bura neresi orası? 9.45 dolar. Oranın altında ay kapatmamamız lazım uzun vade için Chainlink'te. Dediğim gibi çok basit, hiç almadıysan da haftalık kapanış 14.60 üzeri gelmedikçe almaz. O şekilde. Devam edelim.
Cardano, ADA. Orada durum nedir bir bakalım. Orada arkadaşlar bakalım, ikili dip potansiyeli var. Diğer taraftan da ikili tepe potansiyeli de var. Bu iki tepe. Yani iki arada bir derede. Ama bakalım bir ortalamalar kesişmiş. Bu güzel değil. Diğer taraftan EMA 21'in de altında. Bu da güzel değil. Böyle durumda 0.13'e düşme potansiyeli var ilk etapta. Daha sonra da 0.125, maksimum yer ise arkadaşlar bu üründe 0.111 dolar. Yani buralara kadar düşüşler gelebilir. Eğer büyük düzeltme gelecekse piyasada arkadaşlar. Yani Bitcoin 15.000 dolara falan düşerse bu üründe buralara kadar düşer. Peki şu an olumlu mu? Hayır arkadaşlar, olumlu değil. Tepki yükselişleri gelebilir. Eyvallah, ona bir şey demem. Ama olumluya dönmesi için bir haftalığa bakalım. Haftalık böyle kapatırsa bir tepe teyit edilecek arkadaşlar. Bir tepe teyit edilirse ne olur? Bakın düşüş gelir. Haftalık olduğu için haftalarca sürer. Yani şurada bir teyit etmiş gibi, etmeden düşmüş gerçi, iğne olarak kalmış. Yani tam bir tepe sayılmıyor arkadaşlar. Daha çok böyle oval şekli aldı mı tepe diyebiliyoruz. Burada da bakın oval şeklini almış. Ondan sonra düşüşlere bakın yani. Şimdi ADA almadıysan, almak istiyorsan bakın basit, 0.168 üzeri hafta kapatmadıkça alınmaz arkadaşlar.